Sevgi ve saygıyla konu gençlere sahip çıkma. Bir insanın özellikle en fazla kendisini geliştirebileceği zaman dilimi gençlik olması nedeniyle bir gencin yakınları tarafından, annesi, babası, kardeşleri, akrabası tarafından özellikle desteklenmesi gerekebiliyor. Denilir ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Nice gençler çok ciddi oranda, belki de 15 yaşında çok ileri bir düzeye erişme olanağına karşın gençler genellikle ciddi bir tarzda geliştirilmediklerinden dolayı uygunsuz, olumsuz durumlarda olabiliyor. Özellikle gençlerin zekalarının artırılması, onlara erdem öğretilmesi, sigara, internet kafe, gereksiz oyun, ahlak dışı olumsuzluklar, küfür atma, başkasının eşyasına izinsiz el sürmeme, başkasının eşyasına izinsiz el sürme, başkasına karşı kıskanç davranabilme, hatta yemek yerken yemeğin güzel tarafını kendi önüne alma, hatta başkasının saatine bile izinsiz bakma gibi olumsuzluklardan arındırılması, dürüstlük temelinde gençlerin eğitilmesini öneriyorum. Ve bir insan eğer kendi çocuğunu eğitmek istiyorsa, ilkin o çocuğunun yemek yiyişine dikkat etmek zorunda. Yani bu çocuk yemek yerken yemeğin güzel tarafını önüne alıyorsa, bir gün anne babası ölürse miras nedeniyle kardeşleri arasında da kavga edebilir. Fakat eğer yemek yerken yemeğin güzel tarafını kardeşleriyle paylaşan biri ise, bir gün eline olanak bile geçtiğinde başkasına yardımcı olmayı bilen ve sonuçta insanlara destekçi olabilen bir kişi olabilir. Fakat böyle kendi zevkine düşkün, midesini böyle yani midesine yönelik istekleri olabilen, bedensel zevklerine düşkün olabilen bir genç yetiştirilirse, ki günümüzde şişman olan çocuklar veya gençler olabiliyor, bu insanlar büyüdüklerinde ya ileri bir cesarete veya ileri bir merhamete sahip olmayabiliyorlar. Yani bu insanlar kendi zevkleri, yiyecekleri uğruna nice insanların fakir kalmasına neden olabilecek veya açlıklarının gitmesine sebep olabilecek fedakarlıklardan kaçınabiliyorlar. Mesela bir insanın midesel zevklerini gidermesi yerine insanlığa yararlı olabilecek alanlarda o elindeki imkanları sarf etmiş olsaydı belki dünyada nice insanlar durumca değişebilirdi ve dünyada şu an sadece obez olan insanlar, yani bu şişman olan insanlar, olanaklarını eğer insanların geliştirilmesine sarf etselerdi durum ayrı olabilirdi. Bunun dışında özellikle gençlere kitap okuma alışkanlığı kazandırılması, onlara Özgür düşünce alışkanlığı oluşturulması fakat ileri bir böyle araştırma düzeyi oluşturulması gerekebiliyor. Fakat bir de şunu da belirteyim. Özgür düşünce mi, gelişim mi? Gelişim özgür düşünceden üstündür. Yani bir insan özgür düşüncelilik adı altında yıllarca kendisini geliştiremeyecek, hatta ileri düzeyde mesela bir paragraf sorularını çözmekte zorlanacak. Başka bir insan da özgür düşünceli olunmayan bir ortamda ciddi bir disiplinle bir seneliğine geliştirilse, o bir sene sonra o insan serbestleştirildiğinde daha fazla gelişir. Daha fazla bu insan özgür düşünceli olur. Yoksa sözde özgür olmadığı, özgür olduğu düşünülen o insan ise belki yıllarca kitabı okur, her ne kadar kendisini özgür zannetmiş olsa bile okuduğu kitabı bile anlayamayacak. Dolayısıyla belli insanların düşünsel esiri olur. O yüzden özgürlük ve esirlik kavramını farklı yönleriyle değerlendirebilmek gerekli. Yani senin bu özgürlüğün eğer seni geliştirmene engel oluyorsa bilakis gerekirse sıkı bir disiplin ortamında kendini geliştir, özgürlüğünü orada daralt, daha bir gelişirsin. Mesela dünyanın en hızlı gelişen ülkelerinden bir tanesi Çin ve Çin'in disiplin anlayışı mı daha güzel? Yoksa gençlerin serbest kaldığı, pek kendilerini geliştirmedikleri ve bir süre sonra geçmişlerine baktıklarında neredeyse kendi zamanlarındaki yani veya kendi zamanlarındaki ilkokul çocukları düzeyinde bile bilgi sahibi olmadıkları bir durum mu uygundur? O yüzden insanların gelişmesi, hatta eğer yapılabilirse minimum 2 veya 3 üniversite bitirmelerinin özendirilebilmesi, insanların zeki olarak ciddi bir tarzda geliştirilmesi için çaba oluşturulması ve bir gün insanların birbirini anlayabildikleri bir yapıya yönelilmesi gerekiyor. En azından uygun olarak değerlendirilebilir. Yanlış konuşuyorsam özür arzıyla. Önce dürüstlük ve dürüstlüğün de oluşabilmesi için bir gencin aç kalmayı bilmesi lazım. Fazla çeşit yemek yememeyi bilmesi lazım. Anne babasından para isteyip para bulamadığında böyle üzülmemeyi bilmesi lazım ve zorluklara alıştırılması lazım. Hatta nasıl ki tasavvufta 40 gün boyunca insan halvete yönelir. Orada tek çeşit gıdayla, mesela 40 gün hurmayla yetinir. Keşke gençler de 40 günlüğüne böyle bir süreci uygulayabilseler. Bunu başaran bir insan nice konularda dürüst olur. Ve dürüstlüğün belki en ciddi yollarından biri kişinin kendi yemesini içmesini kısarak kendini dünyevi zevklerden arındırabilmesindedir. Güzel olan neyse olsun saygıyla.